Şimdi sonda söyle, e, söyleyeceğimi başta söyleyeyim. Uyur gezer misiniz? Yani ben hiç değilim gerçekten ama uyur gezer tanıdıklarım var. Gerçekten çok büyük bir problem, onu söyleyeyim. Zaten arkadaki başlıkta okudunuz. Dolayısıyla haberin konusunu da anladınız. Uyur gezerlik büyük bir problem. Yani uyur gezerler kalkıyorlar, yürüyorlar. Pencereden atlayanlar var. Haberlerini okuyoruz, görüyoruz. Hatta uyur gezer halde başka aktivitelerde de bulunanlar var. Tabii hepsini bizim burada söylememiz de mümkün değil. Ama ben kamyon sürenine ilk kez şahit oldum. Gerçekten. Yani kamyonun direksiyonunda oturmuş. Tabii görenler ilk önce Allah korusun acaba kalp krizi mi geçirdi, bir şey mi oldu, ne oldu acaba? Hayır, kendisi bir uyur gezer. Bir izleyelim bakalım.
Defalarca cama vurdular ama seslerini duyuramadılar. Yolun ortasında aracı durduran kamyon şoförü derin bir uykudaydı. Akın Akalın sabah saatlerinde hafriyat kamyonuyla yola çıktı ama o kadar uykusuzdu ki yola devam edemedi. Ümraniye'ye geldiğinde yolun ortasında aracı durdurup derin bir uykuya daldı. Çalışır haldeki kamyonda hareketsiz birini görenler panikledi. Direksiyon başında hastalandığını ya da öldüğünü düşündüler. Hemen polise ve sağlık ekiplerine haber verdiler. Onu dışarı çıkarabilmek için itfaiye de geldi. Aracın kapısı kilitliydi. Bir itfaiyeri merdivenle ulaştığı cama vurarak onu uyandırmaya çalıştı. Peş peşe vurduğu yumrukların çıkardığı ses bile Akalın'ı uyandıramadı. Ne yaptılarsa olmadı. Sonunda bir görevli ön camdan ona sesini duyurabildi. Yol ortasında bıraktığı kamyonunda iki saat uyuyan sürücü sağlık kontrollerinin ardından yoluna devam etti.